İsrail evlatları artarak çoğaldı, katlandı ve çok, çok güçlü hale geldi. Toprak, onların efsanevi varlıklarıyla ve kudretlerinin yansımalarıyla her yanı doldurarak genişledi. Kazal, bilginler öğrettiğine göre İsrail halkı Mısır'da iken olağanüstü bereket ve lütufla mübarek kılındı. Böylesine kutsal ve etkileyici süreçte Levi kabilesi kadınları dışında her kadın, Levi kabilesinin kadınları, yani Levi kabilesinden olan kadınlar, diğer kabilelerin her biri her doğum yaptıklarında altı bebek, altı çocuk dünyaya getiriyorlardı. Bu sebeple İsrail halkının genişlemesi ve artarak çoğalmasını tanımlayan sıfatlar tam altı farklı kelimeyle ifade edilir. Çoğaldı, üredi, arttı, güçlü oldu. Çok, çok fazla. Neden bu bereketi aldılar? Neden tüm bu bereketlere sahibiz? Ve Yusuf'un ölümüyle bunun ne ilgisi var? İşte bu sorunun cevabı. Bize öğreten kadim hikmettir ki, Rabotai bir kişi antlaşmasını Birit koruduğunda, Yusuf doğru gibi kutsal antlaşmasını yerine getirdiğinde, özenle onu yalnızca eşiyle kullandığında, tohumu ancak bu şekilde değerlendirdiyse, böylece bereketin kaynağı vücut bulur. Kutsal nedenlerle kendilerini insan saymalarına rağmen hayvanların kullandığı basit şeyler için değil. Bir kimse britini, sözleşmeyi özenle, dikkatle ve titizlikle korudukça ve bu britin kendisiyle kutsal Baruch Hu arasında kurulmuş ahit olduğunu tam derinlemesine idrak ettiğinde, böylece çocuk bereketinin sürekli olarak sağlanması ve devam etmesi mümkün olsun. Birkaç kez çocuk sahibi olma sorunlarıyla bana gelen insanlar oldu. Genç ve sağlıklı bireyler. Zaman zaman yeterli maddi kaynağa sahip olsalar da bazen de değiller. Eşlerini derin bir aşkla seviyorlar ve her şey dışarıdan iyi görünse de dört, beş, altı, yedi hatta on yıl evli olmalarına rağmen hala bebek sahibi olamıyorlar. Bu durum umut ve hayal kırıklıklarının iç içe geçtiği uzun bir bekleyişin ifadesidir. Bundan daha acınası bir durum yok. Hem koca hem de eş için, özellikle de sebebini tam olarak bilmediklerinde. Ve Tanrı'nın lütfu, bir kez değil, iki kez değil. İnsanlarla konuştuğumda bunun tamamen kutsal sözleşmeyle ilgili derin bir mesele olduğunu açıkça dile getirdim. Eğer sözleşmelerini özenle koruyup, sözleşmeyi onarma uygulamalarını eksiksiz yerine getirirlerse, bereketleri kesinlikle olacaktır.
Elbette bu durum saçma görünüyor. Çünkü bilim, mantık ve toplumla uyuşmuyor. Bugün normal ideoloji haline gelen pek çok unsurla uyum sağlamıyor. Ancak buna uyması gerekmez. Zira bizim Tevrat'ımız her daim bizimdir. Bunu kimse sorgulamaz. Değerlerimize bağlı kalarak herkesin yanılgıda olması bizim için hiç önemli olmamıştır. Elinizden gelen her şeyi yapın ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Unutmayın, eğer Tevrat'ta yazılıysa bu nihai gerçektir ve Haşem bizim anlayışımızın ötesinde mucizeler gerçekleştirebilir. Emunah, iman sahibi olun ve dua etmeye devam edin. Mucizeler her gün gerçekleşir. Britinizi koruyun, dikkatli olun. Pornografiye ve benzeri çöp işlere bakmayın, rastgele gezinmeyin. Geçmiş hatalarınız yeter, tartışmaya gerek yok. Lütfen hayatınızı hemen düzeltin, yeni bir sayfa açın ve geleceğe ilerleyin. Rabbi, ben zengin değilim. Zengin olmanız şart değil. Unutmayın, yaşamınız değerli. Özen gösterin. Hayır, ne kadar tohum israfı yaptığımı ve bunun için gereken her düzeltme dört yüz dolarsa elli milyon dolara ihtiyacım var, dedi. Hayır, buna gerek yok. Zaten elli milyon doların yok değil mi? Evet, dedi. Tanrı elli milyon doların olmadığını biliyor değil mi? Evet, o bana vermiyor. Belki dört bin doların vardır. Hayır. İki hazinin yok mu? Hayır. dört yüz var mı? Evet. dört yüz var. Tamam. O zaman dört yüz yap. Ayda bir tikkun gerçekleştir. Düzenli olarak. Uygulamayı aksatmayalım. Bunu yapabilirim dediğim gibi. Tamam. Bir yıl geçmeden bana dedi ki, Rabbi, eşim ilk çocuğumuzu dünyaya getirmek üzere sadece birkaç ay uzakta. Onun milyon buçuk tikkun yapmasını beklemedi. Ona büyük bir bereket sundu. Gerçekten ciddi olduğunu görünce ona bereket verdi. Bazen iki yıldır evli bir çifti gözlemledim. Karısı her gün bebek istediği için ağlıyor. Rabbi, evliliğin ana nedeni çocuğumun olmasıdır. Kocamı çok seviyorum fakat çocuk istiyorum, dedi. Kocasıyla samimi bir sohbet ederken sabah ikide bilgisayarda olduğunu biliyor musun diye sordu. Ben evet dedim. Tevrat dersi izlemediğini sorunca hayır, her daim değil yanıtladı. Tamam, kes o zaman.
Neden bu kadar büyük ve önemli bir mesele Rab? Evet, o sizi uzun süre boyunca cehennemde bırakacak. Durmazsanız kesinlikle boşanacaksınız. Sanmıyorum ki o her şeyi tam anlamıyla biliyor Rab. Çünkü ruhumuz tüm sırları derinlemesine kavruyor. Rab, bunu nasıl biliyorsun? Ruhumuz her şeyi bilir. Beden bilmese bile ruhunuzun ne yaptığını yakından anlar. İşe yarayacağını düşünmüyorum. Biliyorum. Altı ay sonra Rabbi, hamile olduğumu ebeveynlerime ne zaman söylemeliyim? Çünkü herkes bu konuda ağlıyor. Dedim ki, mümkün olduğunca gizli tutun. Tüm genç kadınlara bedenin gerçeğinin tam açığa çıkana kadar hamileliklerini saklamalarını, sessizce korumalarını söylüyorum. Neden? Çünkü bereketler insanların zihinlerinden uzak tutulduğunda en iyi korunur. Böylece süreç daha huzurlu ilerler. Sohbet. Evet. Ama onları mutlu edecek. Tamam, onları altı ay sonra da mutlu edeceğim. Merak etmeyin, hiçbir şey değişmeyecek. Sadece saklamaya çalış. Yapabiliyorsan yapabilirsin ama bunu gizli tutmak daha iyidir. Özellikle bu konuda karışıklık olan insanlar var. Biz uluslara ışık olmak için varız. Onların yanlış uygulamalarını takip etmek için değil. Unutmayın, her Yahudi hatırlamalıdır. O bir Yahudi ve o da bir Yahudi. Yahudi olmayan bayramları kutlamıyoruz, zararsız görünseler bile. Bu, Torah'a bir zilzul, yani saygısızlıktır ve Gods isminin Çilul Haşem, yani kutsallığını ihlaline yol açabilir. Kutsal Torah'ımıza ve kendi bayramlarımıza bağlı kalın. Bu gerçek bir Yahudinin yoludur.